Tabii bu İsrail'i ciddi manada şaşırtmıştır. Nasıl oldu da bunları toparladınız, aldınız, yakaladınız vesaire gibi. Daha dur bakalım. Bu, bu işin ilk adımı.
Bu ciddi bir istihbarat savaşıdır. Ben bu işin arkasında mutlaka İsrail istihbaratının olduğunu söylemek istiyorum. Bu bir intikam meselesi
Daha dur bakalım. Bu, bu işin ilk adımı. Türkiye'yi tanıyacaksınız. Hala tanıyamadınız ama tanımaya mahkumsunuz.
Gün geçmiyor ki kısa aralıklarla sürekli bir saldırı altındayız. Ama cami, ama kilise, ama taksi, ama adliye ya da başka bir yer. Mesela saygın din adamlarına, hocalara vesaire. Hep sinir uçlarına dokunacak, büyük olayları tetiklemeye yönelik planlı saldırılarla karşı karşıyayız. Gerçekten çok kritik bir döneme girdik. Lakin uzun zamandır da bu döneme gireceğimizi sizlere anlatmıştık. Gerek Sayın Cumhurbaşkanı, gerek MİT Başkanı, gerekse Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan. Ülkemizin üzerinde çöken kara bulutları artık hiç saklamadan açık açık anlatmaya başladılar. Ve yaşadığımız olaylara da baktığımızda dünyada hiçbir devletin bu kadar ağır bir saldırı altına girmediğini görürsünüz. Gazze'de her gün saldırılar devam ederken kafanı kaldırıp da yardım dahi edemiyorsun. Onların da istekleri zaten buydu. Yardım girişiminde bulunmaya kalksan, biraz daha baskıyı arttırmaya kalksan saatler içerisinde Türkiye'yi bir savaşın içine sokacaklar. Zaten savaşın içine sokmak için akla hayale sığmadık planlar kurduklarını da görüyoruz. Ne demişti İsrail İstihbarat Başkanı? Türkiye'de de hedeflerimiz var. Onları da vuracağız. Yani Türkiye'nin içinde operasyon yapacağız demişti. Ya da söylediğinden başka bir anlam daha çıkıyor. Türkiye'nin içini ayaklandıracağız mı demek istediler acaba? Şimdi şurayı bir dinleyelim.
düşünüyorum. Yani doğrudan doğruya Gazze ile ilgili olduğunu düşünüyorum. Bir, e, ciddi bir istihbarat savaşı olduğunu düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın Milli İstihbarat Teşkilatımız doksan yedinci yılında söylediği daha yeni başlıyoruz Mossad'la mücadele lafına bir şekilde e, cevaben Türkiye'yi karıştıramadıkları için e, burada Aparat, bakın altını çiziyorum. Aparat terör örgütlerini kullandıklarını düşünüyorum. Bu ciddi bir istihbarat savaşı, misilleme eylemi olduğunu düşünüyorum. Şimdi nasıl Mossad gitti, işte başka ülkelerde eylem yaptı, Lübnan'da, İran'da. Burada da Türkiye'ye giremediği için, Milli İstihbarat ve Polis İstihbarat çok iyi çalıştığı için e, burada aparat terör örgütlerini kullandıklarını görüyorum. Ben bu işin arkasında mutlaka İsrail istihbaratının olduğunu söylemek istiyorum. Bu bir intikam meselesi. Yani Türkiye'nin dik durduğu sürece Türkiye'ye zarar vermek isteyen bir aydır, iki aydır işte bu e, Şin Bet e, e, İstihbarat Başkanı'nın açıkladığı Türkiye'yi bir şekilde e, Hamas'ın bir şekilde siyasi ve diğer e, a, ilgili kısımlarını, e, şahıslarını cezalandıracağız yolundaki saldırı eyleminin devamıdır bu. Benim tespitim bu yönde.
Bildiğiniz gibi Sayın Mesut Hakkı Caşın hem Cumhurbaşkanlığı Güvenlik Politikaları Danışmanı, yani kendisi devletin içinde yer alıp her tür tehlikeden, tehditten haberdar olabilen bir isim. Aynı zamanda da emekli bir subayımız. Doğal olarak son dönem yaşadığımız saldırıların normal olmadığını da artık açıklamaya başladı. Bizim anlattıklarımızla Sayın Caşın'ın anlattıkları birebir uyuşuyor. Yani ne demiştik? Hedef Türkiye. Sağa sola bakmayın. İran'a, Lübnan'a, Ürdün'e, Arabistan'a falan bakmayın. Bunların hepsi toplanıp Türkiye'nin üzerine bir günde savaş ilan edebilecek devletlerdir. Tarihe bakın, bunu görürsünüz. bin dokuz yüz on beşte Kurtuluş Savaşı verilirken Müslüman kılığı altında bu devletlerin hepsi İngiliz kıyafeti giyip Osmanlı'yı yıkabilmek için ellerine silah alıp Türk askerine saldırdılar. Verdirdikleri şehit sayısı belli bile değil. Şimdi bunlar Kurtuluş Savaşı'nda bile koskoca Osmanlı'ya hiç korkmadan saldırabiliyorsa bugün neler yapmazlar. Süreci başından okumaya başladığımızda Türkiye'de de Hamaslılar var, operasyon yapacağız dedikten sonra Mossad Türkiye'ye ağırlık verdi. Çünkü hedef belliydi. Bir şekilde savaşın içine çekmeleri lazım. Aksi halde hedeflerine ulaşamayacaklar. Tabi bu açıklamadan sonra içerideki bütün hücreleri MİT tarafından teker teker imha edildi. Fakat daha ne kadar ajan, işbirlikçi var bilemiyoruz. Neticede o malum devlete yardım edebilecek kapasitede sayısı belli olmayan gizli kimlikli mevcut. MİT'in operasyonları hızlandıktan sonra Sayın Cumhurbaşkanımız MİT'in doksan yedinci yıl dönümünde şu açıklamayı yapmıştı. Bu daha başlangıç. Daha da büyük operasyonlar yolda diye. Bunun akabinde Türkiye'nin içinde dönemeyen, ajan sokamayan Mossad farklı yollara başvurmaya başladı. İlk önce sınırımızın ötesindeki üs bölgelerimize saldırılar başladı. Ki tüm askeri uzmanlara, emekli askerlere göre kışın normalde bu şekil saldırılar yapılmazdı. Saldırıyı yapanlar ise tam teçhizatlı, termal kamera dahil tüm teknolojik donanımla donatılıp Türk askerine saldırtılmış. Hem de bir defa değil, üç defa.
bu saldırılar gerçekleştirildi. Bu arada Türk Silahlı Kuvvetleri güçlü bir şekilde karşılık verdikçe Türkiye'nin içinde başka olaylar patlak vermeye başladı. Camiye yapılan saldırı, kilise, taksici olayı ve en son adliye. Sayın Caşın'ın dediği gibi bu bir intikam saldırısı. Çünkü daha geçtiğimiz günlerde Mossad'da çalışan yedi ajan MİT tarafından yakalandı. Ve iki gün sonra bu adliye saldırısı gerçekleştirildi. Şimdi buna normal diyebilir miyiz? Emri kimin verdiği, kimin Türkiye'nin içini karıştırmak istediği ortada değil mi? En tehlikeli olanı da yine Sayın Caşın'ın belirttiği gibi içeride kendilerine aparat bulabilmeleri. Yani direkt operasyon yapamıyorlar, ajanlarını sızdıramıyorlar. Bu sefer Türkiye'nin içindeki Türk kimliği taşıyan yabancıları kullanmaya çalışıyorlar. Yani cebinde Türk kimliği taşıyıp da Türk olmayanlardan bahsediyoruz. Demek ki bunlar bir talimatla Mossad'ın emir komutasına girip her şeyi yapabiliyorlar. Yine en tehlikelisi de Türkiye'nin meclisinin içine girebilen hem muhalefet hem de örgütün siyasi kolu bu saldırıları yapanlara sahip çıkması. Tehlike bu kadar büyüktür. Mesela dün adliye saldırısını gerçekleştiren iki kişiye zamanında malum partinin önemli isimleri destek çıkmış. Yani düşünün, bugün Mossad'dan emir alan aparatlara zamanında meclisin içinde o malum parti sahip çıkmış. Tabi hemen burada altını dolduralım ki ne dediğimiz daha iyi anlaşılsın.
Bugün Türkiye'nin en bereketli toprakları burası. Buralar vaat edilmiş topraklar. Musa bütün ömrünü bu toprakları arayarak geçirdi. Geldiler, bu toprakları da kuruttular.
Evet, bu kadar açık. Bu kadar net bir anlatım olur mu? Bilemiyoruz. Açık açık söylüyor. Kimse artık saklanmıyor. Ve işin en büyük, en tehlikeli kısmı bunlara Türkiye'nin içinde oylarıyla destek verip arkalarında duranların olması.
Biz nereden çıktık? Altı buçuk milyon insanın oyunu aldık. Siz haddinizi bilin be.
Umarız tehlikenin herkes farkındadır. Eğer güçlü bir istihbaratımız olmasaydı, güçlü bir ordumuz olmasaydı emin olun ki şu coğrafyada bir saniye bile yaşamamıza izin vermezlerdi. Bunun için bu daha başlangıç. Türk devletinin gücünü zamanla herkes anlayacak.
Daha dur bakalım. Bu, bu işin ilk adımı. Türkiye'yi tanıyacaksınız. Hala tanıyamadınız ama tanımaya mahkumsunuz.